Dostlarım, canlarım, can kardeşlerim benim. Allah bizi kardeş kıldı ya, innemel mu'minune ihvetun dedi. Bütün müminler muhakkak ki kardeştirler. <laughs> Heyecandan söyleyemedim be. Selam verem önce size. Önce selam değil mi? Ba'del kelam. Selamun aleyküm canlarım. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah Teala'nın 99 ismi var. İsmi azam olarak ifade edilen esmalar var. Ya her birinin sayfalarca faziletleri var hocam. Sayfalarca faziletleri var. Dua ederken dualarımızın aralarına böyle Mevla-i Zülcelal'in bu güzel isimlerinden serpiştirerek dua edersek Allah Teala'nın o dualara icabetini, yani dualarımıza karşılık vermesini celbederiz. Ne demek? Daha açayım, Türkçeleştireyim cümlemi. Esmalardan, Esma-ül Hüsna'dan o tesbihleri dualarımızın içine serpiştirirsek Rabbimizi razı ederiz. Allah Teala'nın hoşuna gider, memnuniyetini kazanırız. Allah da bizim dualarımızı kabul eder inşallah. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Rabbim bizi huzurundan boş çevirme, kurban olayım. Amin diyen kardeşlerim ne istiyorlarsa nasip eyle ya Rabbi. Bizlerin de kalbinden geçtiği kırık dökük dualar. Ya Rabbi bazen dua etmeyi de biz beceremiyoruz. Peygamberimiz ne istediyse onlardan bize de ihsan et. Peygamberimiz nelerden sana sığındıysa bizi de onlardan koru. Ya Rabbi bizi umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan da emin eyle. Ey yerlerin göklerin sahibi, kurban olayım ya Rabbi, sana hamdolsun. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hacılar bugün biraz Allah Teala'nın esmaları demişken Aziz esması var abi. El Azizu Celle Celaluhu. Ya Aziz ya Allah. Bugün bu esma ile ilgili bir ders yapayım size. Çok güzel faziletleri var. Kur'an'da bir sürü ayette ve huvel kaviyyul aziz. Bir sürü ayette geçiyor Aziz esması. El Aziz ismini zikrederken Ya Aziz ya Allah, Ya Aziz ya Allah diye tesbih ederiz. Ha pardon. Siz bu arada videoyu beğendiniz mi? Ben hemen derse girdim paldır güldür. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz rica ederim kanalımıza abone olun. Beni sevindirin inşallah. Dostlarım, Ya Aziz Ya Allah diye zikrediyoruz. Öyle güzellikleri var, faydaları var. Onları anlatacağım size. Ya Aziz tesbihini okumanın o kadar çok faydası var. Şaşırırsın. Böyle bir şey yok ya. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ya Azizu ya Allah, Ya Azizu ya Allah, Ya Azizu ya Allah, Ya Azizu ya Allah, Ya Azizu ya Allah. Okuyun, söyleyin, zikredin canlarım. Mağlup edilmesi mümkün olmayan galip, İzzet, azamet, şeref, onur sahibi demek. Aziz.
Mağlup edilmesi mümkün değil. Hep galip gelen demek. Kahreden, galebe çalan, sonsuz izzet sahibi olan. Aynı zamanda da Aziz esmasının içinde dost, çok nurlu, nadir gibi manalar da var. Allah'tan daha güzel dost, daha candan bir sevgili olabilir mi? Rabbim bizi de dostlarının arasına yazsın. Onların yolunda yürüyenlerden eylesin İnşallah. Oh, Aziz esmasının ebced değerini söyleyeyim size değerli kardeşler. 94'tür. Ya Aziz esması. Günlük 94 defa okumak kişiye pozitif anlamda ciddi etkiler yapar. Olumlu etkiler yani, faydası olur. Ondan sonra bu Ya Aziz esması. Mesela 40 gün boyunca arkadaşlar her gün ebced karşılığı kadar. Büyük ebced de varsa 8836 derler de hocamız derdi bizim 94 yeter. 94 defa 40 gün Ya Aziz, Ya Allah, Ya Aziz, Ya Allah tesbihine devam eden hiçbir zaman geçim sıkıntısı çekmez. Her yerde sözü dinlenir. Bak, bu ismi belirtilen miktarda okuyup kendisine virt edilen. Ebced değeri kaç? Söyledim size. Ebced değeri kadar hacılar. 94 defa okuyup bunu adet haline getirirsen ulular katında diyor, büyükler katında kabul görür. İşleri rahatlıkla görülür. Anlayamazsın. Kapılar açılıverir önüne. Allah Allah. Bir maruzatın vardır. Bir de bakarsın ki sen onları bulmadan onlar seni bulmuş. <laughs> Ya Rabbi, Ya Rabbi. Dostlar, büyük ve nüfuzlu kişilere bir iş yaptırmak istiyorsa mesela, onları etkisi altına almak isteyenler bakın bu ismin virdine, zikrine devam etsin inşallah. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Her gün 5 vakit namazdan sonra 94 defa bu zikri okumaya devam eden Allah'ın izniyle işlerinde başarılı olur. Şimdi bu ismin ebced değeri o 94, bir de büyük ebced değeri o 8836. Bunu okumak da çok iyidir. Tekrar söylüyorum. Her yerde sözü üstün olur. Sohbeti üstün ve etkili olur. Bak bir özellik söyleyeyim size, şok olacaksınız. Bu Ya Aziz esması ile alakalı. Diyor ki zillete düşenler, fakir düşenler, zulme uğrayanlar, kendilerine içten içe düşmanlık besleyenler ki hani kişi onları bilmese bile devamlı zikriyle meşgul olursa Allah'ın izniyle Mevla-i Zülcelal onları ne yapar? O zikreden kişileri düşmanlarından korur. Bu müşkillerden Allah onları kurtarır.
Bu Ya Aziz esmasını zikretmeye devam edersek düşmanlarını yener diyor devam eden. Onlara karşı galebe çalar, yani üstün gelir. Her gittiği yerde saygıyla, hürmetle karşılanır. Bu mübarek ismi bak öyle önemli bir isim ki Esma-ül Hüsna'dan. Arkadaşlar hangi niyetle okunursa ve okunmada ısrar edilirse, yani devam edilirse inşallah neticede niyet ve maksat yerine gelir, hasıl olur. Yüce Allah tarafından isteği yerine gelir diye ifade ediliyor. Kardeşler 40 gün, bakın dikkat edin, 40 gün sabah namazından sonra Ya Aziz, Ya Allah, Ya Aziz, Ya Allah, Ya Aziz, Ya Allah esmasına devam eden, hazır mısınız? Ya muazzam bir fayda ya. <laughs> Çok heyecanlı diyorum böyle şeylerde. 40 gün diyor sabah namazından sonra Ya Aziz esmasına devam eden borçtan kurtulur, zengin olur. Allah onu kimseye muhtaç etmez, şeref ve onur kazanır. Ya Aziz ismini zikreden kişi kendini insanlara sevdirir, işi ve istekleri geri çevrilmez. Hem insanlara karşı hem de ruhanilere karşı sözü geçen, itibar sahibi birisi olur. Kalbi her türlü şüphelerden arınır, temizlenir diye ifade ediliyor. Sabahleyin evden çıkarken mesela 94 tane Ya Aziz ismini zikredip o şekilde evden okuyarak çıksan hem dünyada hem de ahirette bahtiyar olur. Ya daha büyük bir bomba söylüyorum. Hazır mısınız? 40 gün 94 ebced ya 94 defa Ya Aziz ismine devam eden yaşadıklarına, bulunduğu konuma akıl sır erdiremez. Allah Allah. 40 gün 94 tane Ya Aziz esması. Bu tesbih Yusuf Aleyhisselam'ın devamlı okuduğu isimdir. Yusuf Aleyhisselam okumuş, Mısır'a sultan olmuş. En azametli esmalardan bir tanesi. Anladın mı? Rızıklar yağmur gibi akıp gelmeye başlar. Evinde sevgi, huzur oluşur. Ailesinde, hane halkında sevgi, kaynaşma filan başlar. Bu esmayı devam edenlere kim kötülük etmeye yeltense korkunç bir belaya uğrar. Bak bu esmayı zikredenlerin düşmanları birer birer helak olur. Bu esmanın mucizesiyle hiç umulmadık yerlerden Allah rızıkları böyle akıp, yani akar gelir rızıklar ha. Anladın mı? Muazzam, muazzam, kaçırmayalım. Sohbetimizi faydalı bulduysanız kardeşlerim, inşallah videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.